Hepinize merhaba arkadaşlar, borsa analizime hoş geldiniz. Çok karmaşık bir günü geride bıraktık Borsa İstanbul'da bugün. Tabii karmaşık derken böyle derinlemesine takip edenler için karmaşık bir gündü gerçekten. Yüzeysel takip edenler belki bunun farkına varamamıştır. Hatta bu ne ya, hani düşüyorsan düş, yükseliyorsan yüksel modunda takip etmişlerdir. Ama işte böyle derinlik ekranı, aracı kurum dağılımı, işte kademe analizi, bu tarz böyle daha detaylı takip edenler için çok kafa karıştırıcı bir gündü. Neden? Onu şimdi nedenlerini bir sıralayayım. Bank of America e, yoğun şekilde gün boyunca sattı. Bu yüzden endekste para çıkışı vardı. Bir ara iki milyar T L'ye yaklaştı. E, bakıyorsun VİOP tarafına long emirler kalabalık. Hatta iki katı. Yani long'da bekleyen, yükseliş için oynayanlar VİOP'ta. Orada bekleyen emirler düşecek diyenlerin iki katıydı. Yine VİOP'ta kademe analizine baktık. Artıdaydı gün boyunca. Bazen böyle çok hafif eksi oldu. Yani para çıkışı var. İşte BOFA satıyor. Endeks düşmüyor. VİOP tarafı güzel ve pozitif. O yüzden böyle çok e, çetrefilli bir gün geçti e, bizim için. Demin de dediğim gibi detaylı takip edenler için. E, yurt dışı piyasalar, özellikle A B D borsaları saat on altı otuzda pozitif açılınca bizde de böyle yukarıya bir roketleme geldi. yüzde birin üzerinde bir e, yeşerme oldu. Ama yurt dışında herhangi bir geri çekilme olmamasına rağmen bizde o yüzde bir nokta yirmiden sıfır nokta kırklara doğru da bir geri çekilme oldu. Ve yurt dışı şu anda hala pozitif. Tabii açıklamalar var yine İran tarafından, İsrail tarafından. E, fakat e, işte dedim ya, bugün böyle bir değişik hamleler yaptılar e, sevgili piyasa yapıcılar. Böyle küresel borsalarla hemen bir başlayalım. Şuradan da bakabilirsiniz. Yani şu anda Almanya yüzde sıfır nokta sekiz, yine Paris, Fransa yüzde sıfır nokta sekiz, Amerika'da Dow Jones yüzde sıfır nokta dokuz yukarıda, S and P beş yüz yüzde bir nokta on iki, Nasdaq yüzde bir nokta altmış yedi yukarıdalar. Biz de yukarıdaydık yüzde bir nokta iki falan e, ama sonrasında son on beş dakika kala bir sert bir satış dalgası geldi ve buna rağmen yüzde sıfır nokta dört artıda kapattık. Yan tahtalarda ise böyle çok fazla gevşeme olmadı. Orası dik durdu. yüzde bir nokta yedi civarında artıda kapandı.
Yükselenler ve düşenlere baktığımızda üç yüz altmış üç tane hisse bugün yeşil ve nötr kapanışlar yaparken sadece yüz yirmi üç hisse bugün kırmızı kapanışlar yapmışlar. Hacimde bugün birinci sırada Ereğli vardı. sekiz nokta altı milyar T L'lik hacimle yüzde dört buçuk yükselirken ikinci sırada Türk Hava Yolları vardı yedi nokta üç milyar T L'lik hacimle. Onda da yükseliş yüzde ikiye yakındı. Hatta daha iyi seviyeler gördü ama kapanışa yakın bir miktar orada da satışlar gördük. Üçüncü sırada Yapı Kredi Bankası vardı yedi nokta bir milyar T L'lik hacimle. O da güzeldi, yüzde bir nokta otuz sekiz yükseldi. Listemizdeki Akbank da bugün endeksle hemen hemen paralel ve beş milyar T L civarında hacimle günü tamamlarken Aselsan yüzde bir nokta sekiz değer kaybı yaşadı. Şimdi İran'la İsrail arasındaki gerilim devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Açıklamalara baktığımızda bunun hemen bitme durumu da yok. Ama Amerika tarafına baktığımızda Trump işte her an barış sağlanabilir, işte bu iş bitebilir, bu işi durdurmalıyız, işte masada çözülmeli falan gibi e, söylemlerle bugün biraz piyasayı o gazladı aslında. E, Aselsan'da bir savunma hissesi olduğu için bugün bir miktar geri çekildi. Zaten Cuma günü de geri çekilmişti hatırlarsanız. İşçi yüzde bir buçuk yapmış. Şöyle göze çarpanlara baktığımızda Tüpraş bugün yüzde bir nokta on dört düştü. Neden? Çünkü Brent petrol şu anda yüzde dört civarında satışta. Ama enteresan olan şu, yani petrol uçarken sanki Tüpraş uçmuş gibi, petrol düşerken o da peşine takılıyor. Yani Cuma günü petrol uçarken Tüpraş ne yaptı? Tavan mı oldu? Hayır. E bu da hissenin zayıflığını gösteriyor arkadaşlar. Bu son bilançolar nedeniyle de zaten listeden de çıkarmıştık. Emlak Konut İyi de bugün yüzde üç yükseldi. Ya şu karmaşıklığa şunu da ekleyebilirim. Hani videonun başında dedim ya, bugün çok böyle saçma sapan karmaşık bir gündü detaylı inceleyenler için. Şimdi baktım G Y O'lar yükseliyor. Diyorsun ki ulan acaba faiz indirimi mi gelecek? Çünkü G Y O'lara baktığında sanki bir faiz indirimi gelecekmiş gibi bir hava var. Ama diğer taraftan sigortalar, mesela bizim listemizde yer alan bakın Türkiye Sigorta yüzde iki seksen beş. Ulusal Factoring ki faizin yüksek olduğu dönemde hep pozitif gitmiştir bu. yüzde üç nokta dokuz. Yani G Y O'lara bakıyorsun faiz indirimini fiyatlıyor. İşte Ulusal Factoring, Türkiye Sigorta gibi şirketlere bakıyorsun. Anadolu Sigorta'da bronz listemizde, o da yüzde üç nokta kırk iki yaptı. Sigorta ve factoringler ise faizin inmemesini fiyatlıyor. Bugün bize ne yaşattılar <laughs> ben gerçekten çözemedim. Yazdım zaten. Yorumlara da çözemedim. BOFA da bugün zararda kapattı. yirmi dört milyon T L zararla kapattı. Spot tarafı, VİOP tarafında ne yaptığına birazdan bakacağız zaten. Ben de yazdım öyle ya, ben bugün çözemedim bu durumu dedim. E hatta yorumlar yapanlar oldu. Hocam sen çözemediysen biz nasıl çözeceğiz diye. Öyle yani hani e, her şeyi de çözecek halimiz yok. O kadar da e, yetenekli değiliz. Gerçekten garip bir gündü.
Baktığımızda göze çarpan başka da bir şey yok. Şöyle bir kapatalım. yüz otuz beş milyar T L fena değil hacim. Onu bir söyleyelim önce. yüz ellinin üzeri iyidir. yüz ellinin altı iyi değildir ama yüz otuz beş civarı fena değildir. En iyi alıcı diğer oldu bir nokta dokuz milyar T L. En iyi satıcı da Bank of America bir nokta yedi milyar T L. Ki gün içerisinde dört milyar T L'yi gördü arkadaşlar satışları. Kapanışa yakın aldı mı aldı. Evet, iki buçuk milyar T L civarında sattıklarını yerine koydu. Şimdi Bank of America'ya bakacağız. Burada en iyi alıcılara baktığımızda diğerin dışında göze çarpan, dişe dokunur aracı kurum yok. Yani bu beş yüz milyonlar falan hikaye. Şimdi gelelim Pala'ya. Pala ne yapmış bugün? Palacığımız İmaş almış, Emlak Konut almış, Peker G Y O almış, Turkcell almış ve Türk Hava Yolları alırken Akbank, Tüpraş, Pegasus, Garanti Bankası ve Sahol'de ise satıcı olmuş. Şöyle hemen bir bakalım. Bank of America bugün ne yapmış? Şöyle, evet, burada yanlış veri var arkadaşlar. Burayı güncellemiyor. En son yirmi dört milyon T L zararla e, kapatmıştı. Yani şuradaki rakamı e, dikkate almayınız. E, şunlara bakabilirsiniz ama bunlar doğru. Bir kez daha tıklayalım. Bu şimdi e, saat yediden sonra falan, hatta yedi buçuktan sonra burası tam böyle düzgün e, veri veriyor. Ama ben mobilden piyasa kapandığında baktım. Eksi yirmi dört milyon T L zararla kapatmıştı. Bu da böyle enteresan e, gün olmasının e, sebeplerinden bir tanesi. BOFA zararla kapattı. Evet, en iyi aldıklarına baktığımızda yani şuradan da doğrulama e, yapabiliriz. Şöyle bir bakalım. Bir saniye ya, burada bir yanlışlık var. Evet, bakın burada en iyi aldı BİMAŞ normalde ama burada yok o. Tüpraş. Evet, bu bunu dikkate almayalım arkadaşlar. Onu kapatalım. Şunu bir kapatalım. Şunu da kapatalım. Hı. Bunu dikkate almayalım. Çünkü e, az önce de dediğim gibi orada işte bir milyar T L kârda olduğu falan e, gösteriyor. Öyle bir durum yok. Eksi yirmi dört milyon T L. Bize ne? O bizim zararımız bu kadar <laughs> düşünüyor. Biz de onunkini düşünmüyoruz. Para çıkışı vardı bugün beş yüz kırk altı milyon T L. Ee, en iyi para girişinde ise birinci sırada Ereğli var. iki yüz yetmiş iki milyon T L. E, o az önceki pasta muhtemelen şey miydi acaba? Bir dakika ya, merak ettim. Bir daha açacağım orayı. Evet. Neredesin? Aracı kurum hisse hacimleri. Hisse hacimleri ne? Öyle bir şey yok. Şöyle Bank of'a bir tıklayalım.
Ha, şimdi geldi bak doğrusu. Bak burası yine yanlış. Ama şurası doğru arkadaşlar. Bakın Bimaş, Emlak Konut, Peker G O. Şimdi göstermeden rahat etmeyeceğim. Bimaş, Emlak Konut, Peker G O, Turkcell, Türk Hava Yolları, Turex, Obama Karna, e, Sümer Varlık, Emkel, Türkiye Sigorta, Balsu, Genel, Gürsel Turizm diye gitmiş. Alışları, e, satışlarına baktığımızda da Akbank, Tüpraş, Pegasus, Garanti, Sahol, Aselsan, Yapı Kredi Bankası, Paseu, İşçe, Fener, T A V Havalimanları, Ereğli, İpek Sasa, Koza Anadolu diye gidiyor. E, para giriş çıkış ekranını bu kez kapattık. E, onu tekrar geri açmamız lazım. Para giriş çıkış analizi dedik. beş yüz kırk altı milyon T L dedik. Para çıkışı var. Ereğli'ye para girmiş. En iyi alıcıları Oyak, H S B C. İkinci sırada Sahol var. yüz kırk beş milyon T L'ye para girişi olmuş. İş Yatırım. Üçüncü sırada da Emlak Konut var. seksen milyon T L'lik para girişi olurken burada da Bank of America'nın yüz elli bir milyonluk alımı etkili olmuş. Milyon T L diyelim, lot diye karıştırmayın. Daha sonra para girişi listemizde yer alan diğer hisseler İsmen, Turex, A D S, Peker G O, Kardemir'de, İmaş, Destek Finans, Enka İnşaat, Patek, D A P Gayrimenkul, Tera ve Arçelik yer almışlar. Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Tüpraş var. Bugün de negatif bir kapanış yaptı zaten. Eksi yüz seksen bir milyon T L. En iyi satıcı Bank of America. İkinci sırada Pegasus var. yüz yetmiş beş milyon T L'lik para çıkışıyla burada da BOFA'nın satışları etkili olmuş. Üçüncü sırada yüz kırk üç milyon T L'lik para çıkışıyla Aselsan var. Burada da H S B C ve Bank of America'nın satışları etkili olurken para çıkışında yer alan diğer hisselerde Türk Hava Yolları, Akbank, Garanti, Akfis, Paseu, Alarko, Doğaş, Bigen, İpek Enerji, Kozal, yani Koza Altın, Turkcell ve Vişne Madencilik yer almışlar. Saatlerimiz on sekiz kırk sekizi gösteriyor. Bakalım merak ettiğimiz VİOP pastası gelmiş mi? Evet, gelmiş arkadaşlar. İlk beş alıcı yüzde yetmiş üç, ilk beş satıcı yüzde altmış yedi. Ee, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı da diğer. Bugün spot tarafta da en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı da diğerdi. Bugün ayın on altısı maaşları alan VİOP'a ve spot'a mı bastı, ne yaptı? Ee, hem spot tarafta hem de e, VİOP tarafında en iyi alıcı ve satıcı bugün diğer. Gerçekten enteresan bir gün oldu. Biraz da bu yüzden hani hem spot taraf hem de VİOP tarafında böyle diğerlerin etkili olduğu bir gün olunca böyle kafa karışıklığının da yoğun olduğu bir gün oluyor. Bank of America'yı takip ediyoruz bu tarafta. Bugün bin sekiz yüz altı adet daha short pozisyon kapatmış. Son üç işlem günüdür Bank of short pozisyon kapatıyor. Yani bugünkü işlemlere baktığımızda çok da böyle, e, ekstrem, göze çarpan bir durum yok. BOFA short kapatmış, T E B Yatırım long artırmış, H S B C yine long artırmış. Pastaya baktığımızda ilk beş satıcı yüzde doksan dokuzlardan yüzde doksan altılara doğru biraz böyle gerilediğini, ilk beş alıcının ise yüzde yetmişlerden yüzde seksenlere doğru yükseldiğini görüyoruz. Yani az da olsa bir toparlanma var. Ama bu pastanın geneli ki çok da bir süre kalmadı, e, bu vadenin sonlanmasına, böyle yavaş yavaş pozisyon taşımalar da başlamıştır. Bu pasta da yavaş yavaş ömrünü tamamlayacak. Şöyle hatta konusu açılmışken bakalım Ağustos vadeye. E şurada sıfır sekiz görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım pastaya. <clears throat> Bugün orada çok fazla bir işlem olmamış. T E B yatırım hem Haziran vadede long artırdığı gibi aynı zamanda Ağustos vadeye de iki bin adet long kontrat girmiş. Short tarafı çok dengeli dağılmış. Böyle oranın da bir toplamını görelim. İlk beş alıcı yüzde doksan dokuz nokta üç ama çok sevinmeyin çünkü çok fazla bir şey yok. Bakar mısınız? beşinci kurumun elinde seksen dokuz adet kontrat var. İlk beş satıcı yüzde altmış dört. Yani, e, önümüzdeki haftanın o son günlerinde artık böyle yavaş yavaş buralar, e, dolmaya başlayacak. O zaman bir yorum getirebiliriz. Bazen soruyorsunuz Ağustos vade nasıl diye. Ağustos vadede çok bir şey yok. Yani bizim burada özellikle şu iş yatırım ve BOFA short taşıyacak mı? Önümüzdeki vadede yine T E B yatırım long taşıyacak mı? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Teknik tarafa gelelim. Bugün yirmi bir günlük hareketli ortalama üzerine çıktık ama maalesef başarılı olamadık ve tekrar geri geldik. İlk direnç olarak dokuz bin dört yüzü takip ediyorduk. dokuz bin dört yüz otuz dört görüldü ve kapanış dokuz bin üç yüz elli ile oldu. Buradaki ilk direnç geçilemedi. Aşağıda ise dokuz bin yüz yirmi günlük süper trendimizdi. Cuma günü de buradan alımlar geldiğini gördük. Yine burası takip edeceğimiz önemli destek seviyesi olacak. dokuz bin dört yüzün üzerinde dokuz bin beş yüz altmış iki yüz günlük hareketli ortalama ve önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Böyle Türk Hava Yolları ile başlayalım. yüzde bir nokta doksan iki ile bugün endeksten pozitif ayrışmasına rağmen çok kötü bir teknik var. Maalesef tüm hareketli ortalamaların altında süper trendi satta. Haftalık süper trendimiz zaten sata dönmüştü. Şuradaki yüz altmış dört T L olan yüz haftalık ortalama var biliyorsunuz. E, burada tutunmaya çalışıyor hisse. E, buralar alım yeri midir? Bence yüz altmış dört T L, yani son yüz haftanın ortalaması, üstel hareketli ortalamasının olduğu fiyatlar Türk Hava Yolları gibi bir hisse için iyi fiyatlardır diye düşünüyorum. Yine de trade etmek isteyenler için yukarıda yirmi bir günlük hareketli ortalama iki yüz yetmiş dokuz T L. Hatırladınız değil mi? Bunu iki yüz seksen altı T L'yi falan gösteriyordu şurada. Bakın o da hareketli ortalama olduğu için aşağıya doğru boynunu bükmüş durumda. iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz T L takip edeceğiniz ilk direnç olmalı Türk Hava Yolları'nda özellikle trade eden arkadaşlar için.
Gün sonunda da para çıkışı var. Az önce de listede gözümüze çarptı zaten. İlk beş alıcı yüzde elli sekiz, ilk beş satıcı yüzde seksen, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise Ak Yatırım ve H S B C olmuşlar. Bank of America'da ilginç şekilde endekste satıcı olmasına rağmen Türk Hava Yolları'nda alıcı tarafında yer almış. Geldik Turkcell'e, yüzde sıfır nokta on altılık yatay bir kapanışla günü tamamladı. Aşağıda seksen dokuz T L ve haftalık süper trend olan seksen altı T L takip edeceğimiz önemli destekler olurken yukarıda iki yüz günlük hareketli ortalama doksan üç nokta kırk beş ilk direncimiz. Onun da üzerinde yüz haftalık ortalama ve Kaufman'ın kesişmiş olduğu doksan beş buçuk T L seviyesi ise bir sonraki ikinci direncimiz olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde yetmiş bir, ilk beş satıcı yüzde yetmiş sekiz. En iyi alıcı Bank of America ve diğer olurken en iyi satıcı ise H S B C, Ak Yatırım ve diğer olurken biraz böyle satıcıların bir tık daha üstün olduğu bir aracı kurum dağılımı olmuş. Geldik Enka İnşaat'a, yüzde sıfır nokta dörtlük kayıpla endeksten negatif ayrıştı. Geri çekilmelerde yine şurada iki defa dönmüştü. elli dokuz nokta seksen civarı günlük süper trendimiz. Tekrar buralara doğru gelebilir. Hatta şöyle elli sekiz, elli dokuz, hatta elli sekiz altmış şu bölge, e, alım düşünenler için daha güvenli, kontrollü bir bölgedir. E, geri çekilme devam ederse buralarda düşünebilirsiniz. Yukarıda ilk direncimiz yirmi bir günlük hareketli ortalama altmış iki nokta yetmiş yedi şu anki güncel hali. yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerine bugün aynı endeksin yaptığı gibi yukarı çıktı. Ama sonrasında son yarım saat kala satışlarla tekrardan bu direncin altına geldi ve direnç kırılamadı. Yarın altmış iki nokta yetmiş yediyi takip etmekte fayda var. Bir de şurada yatay bir direnç bölgesi var artık. altmış dört nokta seksen civarı, altmış beş T L de diyebiliriz buraya. Buralar bir sonraki direnç seviyesi olacaktır. Aracı kurum dağılımına da bir bakalım hızlı bir şekilde. İlk beş alıcı yüzde doksan dört, ilk beş satıcı yüzde yetmiş beş. Enteresan, bugün para girişi olmuş düşüşe rağmen. En iyi alıcı Ak Yatırım dokuz yüz yetmiş altı bin lot, en iyi satıcı ise Yapı Kredi, Ünlü, BOFA ve diğer. Geldik Migros'a, o da endeksten negatif ayrıştı. Az da olsa yüzde sıfır nokta otuz yedilik değer kaybıyla ve şuradaki dört yüz yetmiş beş T L bizim günlük süper trend desteğimizdi. Bu desteğin altına sarktı ve bugün itibariyle günlük süper trend sata döndü. Fakat bu tarz durumlarda biz ne yapıyorduk? İkinci günlük kapanışı beklemeyi daha sağlıklı buluyoruz. Yarın da dört yüz yetmiş beşin altında bir günlük kapanış gelmesi halinde dört yüz yirmi altı T L'ye kadar aşağıda bir boşluk olduğunu görebiliyoruz. Yukarıda ise yirmi bir günlük hareketli ortalama olan dört yüz doksan ve iki yüz günlük hareketli ortalama olan dört yüz doksan iki ise sıralı dirençler olacaktır. Aracı kurum dağılımına bir bakalım. İlk beş alıcı yüzde seksen, ilk beş satıcı yüzde doksan, en iyi alıcı İş yatırım olurken en iyi satıcı Garanti Yatırım olmuş yüz elli altı bin lotla ve hisseden bugün bir para çıkışına da neden olmuş. Geldik Ülker'e, yüzde bir nokta otuz sekiz ile endeksten bugün pozitif ayrıştı. Burada çok fazla dillendirdim herhalde bu yüz beş T L bandını, yine oralara yaklaştıkça alımlar geldi. yüz beş T L kaledir diyorum hep zaten. Yıkılır mı? Yıkılabilir. Yani hiçbir rakamın güven, e, kesinliği yoktur. Yani hiçbir destek kırılamaz, hiçbir direnç kırılamaz diye bir kaide yoktur. Ama benim gözümde yüz beş T L her zaman söylediğim gibi Ülker hissesinde kısa, orta ve uzun vadeciler için iyi bir alım yeridir. Bugün de endeksten pozitif ayrıştı. Yukarıda takip edeceğimiz önemli dirençler yarın için yüz on bir T L, yüz on beş T L ve yüz on yedi T L. Bunlar üç tane, bunlar üç kardeş. Tamam mı? Nazlıcan, Bedirhan ve Suphi diyordu ya, aynen böyle yüz on bir, yüz on beş ve yüz on yedi. Bakın yüz on sekizde yüz on yedilere düştü bizim iki yüz günlük hareketli ortalama. Özellikle trade edenler buralara dikkat etsin. Uzun vadeli olarak yüz beş T L'den almışsanız ve trade etmeyi bilmiyorsanız, yapmak istemiyorsanız da bence bekleyin. İyi bir yerdir yüz on beş Ülker için. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bugünkü yükselişe rağmen bunda da bir para çıkışı olmuş. İlk beş alıcı yüzde seksen bir, ilk beş satıcı yüzde doksan bir. En iyi alıcı iş yatırımı olurken en iyi satıcı ise onun neredeyse iki katı satan Yapı Kredi Yatırım olmuş ve hisseden bir para çıkışına da neden olmuş. Geldik Medical Park'a, endeksten negatif ayrıştı yüzde sıfır nokta yetmiş beşlik değer kaybı ile. üç yüz otuz yedi T L desteğimizi aşağı yönlü kırmıştık zaten şurada iki yüz günlük hareketli ortalama. Onun da altında şöyle gelelim. Haftalıkta iki yüz doksan altı T L ve iki yüz seksen T L aralığı. Bakın burası önemli. iki yüz seksen iki yüz doksan altı. Buralara gelir ise bak şu an daha çok mesafe var buraya. Ama oldu ki geldi. iki yüz seksen iki yüz doksan beş diyelim hatta. doksan altı boş verin. Şu bölgede kademeli bir şeyler yapılabilir. Daha öncesinde de hep bu süper trendten dönüyor çünkü. Süper trendimiz şu anda iki yüz doksan altı. Hani uzun vadeciler de hani buradan almak yerine buraları bekleyebilirler. Gelebilir. Çünkü destek kırılmış.
Buralar destek olarak takip edilmeli. Yukarıda ise günlük süper trend üç yüz kırk yedi T L. Burayı da çok söyledik yayınlarda. İki gün boyunca burayı kırmak için uğraştı. Üzerine çıktı ama günlük kapanışlar hep altında oldu. Direnç kırılamayınca zayıflık oluyor teknik olarak ve aşağılardaki destekleri ziyaret etme isteği ortaya çıkıyor hissede. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde yetmiş yedi, ilk beş satıcı yüzde seksen yedi, para çıkışı olmuş en iyi alıcı vakıf yatırım olurken en iyi satıcı ise Ünlü Menkul, H S B C ve BOFA olmuşlar. <clears throat> Geldik son hissemiz Akbank. Akbank yine kale gibi sağlam durmaya devam ediyor. Bugün de yüzde sıfır nokta altmış yedilik değer kazanımıyla endekse paralel bir performans gösterdi. Burada da yirmi bir günlük hareketli ortalamamız elli altı T L idi. elli altı nokta yirmi hatta. Burayı destek olarak takip ettiğimizi belirtiyorduk ve Cuma günü de tam buradan böyle tekrardan bir yukarıya hareket meydana geldi. Artık burada bir direnç oluştu diyebiliriz. Bakın şu bölgede, tamam mı? altmış buçuk, altmış buçuk altmış bir aralığında şu bölgede bir direnç oluştu diyebiliriz. Bu direncin kırılması halinde altmış dört doksan olan haftalık süper trende kadar gitme potansiyeli var hissenin. Hafta sonunda da takaslarına baktık ve çok beğendiğimizi söylemiştik. Ee, şimdi de aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş alıcı yüzde yetmiş bir, ilk beş satıcı yüzde doksan bir, en iyi alıcı Global Menkul ve diğer olurken en iyi satıcı ise altı nokta üç milyon lotla Bank of America olmuş. Bugün bayağı bir çabalamış yani bu hisseyi, e, kırmızıya düşürebilmek için ama karşısında Global Yapı Kredi ve Q N B, yine İş Yatırım, bunlar da birer milyon lot almışlar ve bir duvar gibi karşısında durmuşlar. Bank of America'nın hissede çok fazla zayiat görmedi ama bir para çıkışı olmuş mu? Evet olmuş. Yarın da BOFA satışları devam ediyor mu? Yakından takip etmek gerek. Geldik altın sertifikasına. Ons altında bugün biraz geri çekilme vardı. İşte bu Trump'ın özellikle yapmış olduğu bu işte her şey masada biter, merak etmeyin çözülecektir. Ee, savaş istemiyoruz, işte A B D müdahil değil, müdahil olmayı da düşünmüyor gibi açıklamalarıyla ons altında bir geri çekilme oldu. Altın sertifikasında biraz daha fazla oldu. Çünkü ne? Makas var. Makastan dolayı böyle bazen orada, e, gram altına göre biraz daha yukarı veya biraz daha aşağıya gelebiliyor. Şöyle ons altına bir bakalım isterseniz hemen hızlı bir şekilde. Ons altında bugün satıcılı bir seyir var. Ama hala teknik olarak çok pozitif. yirmi bir günlük hareketli ortalama hatırlarsanız üç bin üç yüz otuz üçtü. Ee, en sonki yayınımızda bu şekilde söylemiştik. Şu anda üç bin üç yüz kırk. Hatta bu yarın üç bin üç yüz elliye doğru evrilecektir, böyle gidecektir. Yukarı hareketli ortalama olduğu için. Biz yine de güncel halini söyleyelim. üç bin üç yüz kırkın altında Günlük kapanış geliyorsa sıkıntı. üç bin üç yüz kırkın altında. Çünkü buraya yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama. Bak hiç onun altında günlük kapanış gelmiş mi? Gelmemiş. Bak altına sarkma var ama günlük kapanış gelmemiş. Ha, gelirse dikkatli ol diyecek bize grafik. O zaman üç bin iki yüz elli yani bir yüz dolar, hatta biraz daha abartırlarsa üç bin yüz ellilere kadar geri çekilme gündeme gelebilir. Ama şu anda eğer pozisyonunuz varsa tutmak mantıklıdır. üç bin üç yüz kırkın altında günlük kapanış gelmedikçe. Altın sertifikasına da bakalım. Burada da kırk sekiz seksen dedik değil mi? Geri çekilmelerde destek seviyemiz kaçla kapattı? kırk dokuz nokta yirmi. Bugün en düşük kaç görmüş? kırk sekiz yetmiş sekiz. Yani bizim o kırk sekiz seksen diye verdiğimiz destek noktasının iki kuruş altına sarkmış ama günlük kapanış bunun üzerinde olmuş. Yine yarın kırk sekiz sekseni takip ediyorsunuz. Destek olarak yukarıda ise elli bir nokta yirmi zaten tüm zamanların en yükseği. Ben illa almak istiyorum diyenler zaten şurada ve şurada alınır diye belirtmiştik değil mi videolarda? Artık buralara geri gelmesini bekleyeceksiniz. Ons altının o üç bin üç yüz kırkın altında günlük kapanış yapmasını bekleyeceksiniz. Fırsat vermesi için. Verir mi? Verebilir. Yani bu piyasadır. Ee, belli de olmaz. Onda da para çıkışı var bugün. İlk beş alıcı yüzde altmış dokuz, ilk beş satıcı yüzde seksen bir, en iyi alıcı. Diğer olurken en iyi satıcı Q N B yatırım olmuş ve bugün altın sertifikasından da bir para çıkışı gerçekleşmiş. Evet, bizim gece seansımız açıldı. Ee, dokuz, pardon, on bin dört yüz seksen üç ile kapanmıştık. on bin dört yüz altmış beş şu anda. Yani yaklaşık bir on yedi on sekiz puan kayıp var. Ee, küresele bakalım. Küreselde bir gevşeme mi var? Yani yüzde sıfır nokta onluk bir gevşeme var S and P beş yüzde mesela. Onun dışında bir durum yok. Ons altın tarafı eksi birdi. O birazcık böyle toparlamış sıfır nokta on civarında. Bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Perşembe gününe kadar ne olacak, ne bitecek açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çünkü Perşembe günü bizim için çok büyük bir gün olacak. Yani bu İsrail-İran çatışmasından falan çok daha büyük bir gelişme bu bizim için. Hani hep diyoruz ya, borsanın şu anda tek ilacı faizin inmesi. Aksi takdirde işte, e, helikopterle komşularımıza, işte diğer ülkelere para yağmuru da yapsalar, e, olmaz. Biz de bu faizin inmesi lazım. Ama öyle bir piyasa var ki yani Cuma günü, e, İsrail'e ve İran'a füzeler düşerken son bir saatte üç milyar T L'ye yakın alım yapan BOFA, bugün de tüm dünya yeşilken, e, işte böyle Trump çıkıp ya savaş bitebilir, çok süremez derken üç milyar satıyor.
Hani hep diyorum ya, bizim pala e, globaldeki gelişmeleri bile önden satın alıyor. Hani o gün cuma günü de belki acaba bu Trump'ın bu açıklamalarını bildiği için mi aldı bilmiyoruz. Bugün de onun coşkusuyla mı sattı bilmiyoruz. Ama onu takip etmeye devam etmek zorundayız. Maalesef piyasamız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.